Kardeşlerim selamünaleyküm. Arkadaşlar şimdi aralığımızda arılarımıza şerbet beslemesi yapıyoruz. Hava sıcaklığı yirmi beş yirmi altı derecede arkadaşlar. Şimdi biraz tabi hava şartları da biraz sıcak kendini gösterince hem dedik bakım yapalım hem de bir destek yapalım arılarımıza. Hem de e, sizlere arkadaşlar şurada Belfast arım var. Onu bir göstereyim. Bismillah diyelim. Arkadaşlar bu arımızı arılıkta deneme amaçlı bıraktım. Daha doğrusu aldım ana arıyı. Evet arkadaşlar, bölme yapmıştım. Güzel gelişti maşallah. Arkadaşlar bunlar da bizim varroa mücadelesinde kullandığımız, yaptığımız aparatlarımız. Bunları arkadaşlar kartonları kesiyorsunuz. Sonra formik asite emziriyorsunuz arkadaşlar ve arıya veriyorsunuz. Eğer ki verdiğiniz anda tepki oluşursa, ki oluşacaktır muhakkak. Mesela kaç çift arı bu? iki, dört, altı, yedinci çıtayı vermişiz. yedi çift arı için kaç tane vermişim? beş tane vermişim arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, şimdi tripodu sabitleyelim. Yani bu yapmış olduğumuz karışım arkadaşlar ne yapıyor? Arının bitiriği döküyor. Bilginiz olsun. Formik asit. seksen tane, yüz tane böyle kestiğiniz zaman iki su bardağı e, ölçüyü öyle vereyim ben size. iki su bardağı formik asit döktüğünüzde ne olur? O onu tas tamam çeker arkadaşlar. Bir şeyin içerisine beş litrelik bir yağ kutusunun içerisine arkadaşlar. Boş. seksen tane kesiyorsunuz bundan. Ve bunları arkadaşlar ne yapıyorsunuz? iki su bardağı formik emziriyorsunuz. Mükemmel olarak kullanıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi Belfast arısı da arkadaşlar deneme amaçlı aralığımda bulunduruyorum. Bir tane anarı satın aldık arkadaşım birisinden. Çalışması falan güzel maşallah. Yani bir destek vermiştim. Onun dışında kendisi de bulmuş bir miktar. Evet. Fakat şimdi desteğe devam arkadaşlar. Önümüz kış. Yani mevsim yavaş yavaş soğumaya başladı. Dolayısıyla kış moduna giriyor arılar. Arkadaşlar geçen bir açtım bunu bir hafta önce. Bu arının bir özelliği aynen Muğla arısı gibi yumurtayı fazla atıyor arkadaşlar. Gözlemlediğim o. Bakınız. Yani arı yoğunluğu güzel.
Poleni de bulmuş. Şu alana yumurta atmış arkadaşlar. Stoğu da güzel. Evet. İçerisinde arkadaşlar siyah arılar da benim yan tarafta anayı kaybeden vardı. Onu arkadaşlar silkeledim önüne. Bu da bizim eşek arımız arkadaşlar. Evet, önüne silkeleyince kabul ettiler. Yani kırma olmadı şükür. Kırma olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlattığım durum bu. Çok güzel yumurta atıyor arkadaşlar. Evet, bunda varova da var. Acayip varova var bunda arkadaşlar. Birleştirdiğim arada sıkıntı vardı. Dolayısıyla bunu derhal ilaçlamak lazım tekrar. Yani vermiş olduğumuz arkadaşlar e, ilacımızı demek ki yetersiz kalmış. Biraz daha sık sık vermek lazım. üç güne bir değişmek lazım. Aslında bunun altı açık arkadaşlar. Buna direkt böyle formik asit aparatlarıyla versem daha iyi olacaktı. Çünkü şöyle arkadaşlar. Hemen aparatı göstereyim. Biraz kaldırayım arkadaşlar. Fazla aşağı olmuş. Şu arkadaşlar aparat on cc alır arkadaşlar. Bunu arkadaşlar vermem lazım aslında. Şöyle kalsın. İnşallah vereyim. Akşama doğru. Altı da açık arkadaşlar. Havalandırma olsun arkadaşlar. Havalandırma olunca ana arı zayiatı olmuyor. Evet. Arkadaşlar güzel yumurta atmış. Dediğim gibi bunun tek problemi şu anda bunda varova var. Neden varova arkadaşlar? Gözlerde arkadaşlar delik var. Yani pupa halindeki olan yumurtanın evet çıkışını engeller arkadaşlar bu durum. Çünkü yani bu bir şekilde yavru arkadaşlar oradan ee, onun suyuyla beslendiği için bakınız çıkan da kanatsız çıkar. Açık kalacağı için o larva çürür arkadaşlar. O yüzden varova mücadelesini düzgün yapmak lazım. Buna biraz dirsek teması yapmam lazım arkadaşlar. Biraz daha fazla. Çünkü diğer arılarımda fazla bir şey göremedim arkadaşlar bugün. Daha gerçi bakacağım var ama açtığımız iyi oldu. Evet. Arkadaşlar formik asit geçen yıllarda denediğim için söylüyorum bunu. Şu pupa içindeki arkadaşlar varovayı daha çözüyor. Buna inanmak veya inanmamak e, sizden elinde ama ben denedim geçen yıl. Arkadaşlar Oradaki varovayı dahi arkadaşlar söküp atıyor. Zaten belli oluyor arkadaşlar çıtanın üzerine baktığınızda böyle. Yani e, varova deliklerini, pupa halindeki o durumu gözlemleyin arkadaşlar, çıkarmış. Evet, çok güzel yumurta atmış ama dediğim gibi buna önce aslında formik asidi böyle direkt verdiğimizde arkadaşlar bu arı için sıkıntı olabilir. Ee, biz yumurta arkadaşlar azaldığında, yani yumurta biraz daha soğuk hava olduğunda arkadaşlar ne yapar? Yumurta atımı yavaşlar. Bunları kapatmış olur. Kapalı olsa sıkıntı olmaz fazla da. Ama açık yavru var arkadaşlar bunda. Açık olduğu için sıkıntı yapabilir bizim için. Olmazsa yine çubuklara devam edelim. Arkadaşlar bu da bizim sarı kız. Evet, yaklaştırayım biraz. Bu da bizim arkadaşlar Belfast arımız. Tabi onun ne olduğunu arkadaşlar, nasıl bir şey olduğunu, verimi verimsiz mi diye bahar mevsiminde, bal mevsiminde inşallah hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Güzel kemer balı var. Tabi bunlar destekli oldu. Destek verdiğimiz için. Arkadaşlar bu da Belfast arısı arkadaşlar, güzel bal toplayan, e, dirençli bir arı arkadaşlar. Hibrit bir arı. Dolayısıyla bunu bir çam balında denemek istiyorum. Seneye inşallah, tabii şimdi geçti de. Seneye bir kontrol edelim. Eğer çam balında iş yaparsa, çiçek balında sırları güzel yaparsa, bal toplaması güzel olursa inşallah şey yaparız. Çoğaltabiliriz yani bunu. Aynı aralıkta olmaz ama aynı aralığımızda şu anda arkadaşlar e, karniyolla bir de şey var arkadaşlar. Karniyol, bir de Karpat var. Bir de Muğla arısı var. Tabi Muğla arısı dediğimiz o yerli arıyı arkadaşlar tamamen değişmeyi düşünüyorum. Bahar mevsiminde inşallah. Bunu da arkadaşlar şöyle bir deneme amaçlı bahar mevsimine görsün diye aldım, bölme yaptım bir tane. Aslında bunu arkadaşlar bizden fazla, elinde fazla vardı. Oradan bana geçti arkadaşlar bu. Şimdi kardeşlerim arımıza şöyle bir şey yaptım. Hem bu yemlikte arkadaşlar stok olsun yapsın diye vereceğim. Bazılarına ise arkadaşlar Bazılarına ise şu şekilde bir karışım yaptım arkadaşlar. Bunda ne var hemen söyleyeyim. Arkadaşlar iki kilo limon blenderdan çektik. Sonra içerisine ev yapımı elma sirkesi kattık. Ee, arkadaşlar siz peynir altı suyu katabilirsiniz. Kaya tuzu bir miktar katabilirsiniz. Bugün biraz aceleme geldi, yapamadım ama katılabilir. Mineral ve vitamin açısından güçlü arkadaşlar. Olsun diye aramızın takviyesi, aramıza bu şekilde bir takviye olsun diye ne yaparız? Ee, verilebilir arkadaşlar. Bunu da böyle bilelim. Ee, ben bugün bayağı yaptım kardeşlerim. Bu aramıza bir de şöyle bidonda yaptım arkadaşlar. Kazanımızın dibindeki balın arkadaşlar balı ne yaptık? Yıkadık güzelce. Ve bu arımıza böyle böyle aynı karışım içerisinde var arkadaşlar. Limon, elma sirkesi ve bir de arkadaşlar sizler ilaveten buna kaya tuzu katabilirsiniz arkadaşlar. Katılabilir. Evet. Şöyle kapatalım hemen, yağım olmasın. Bu arımızı arkadaşlar birazdan akşamüstü arkadaşlar şey yapacağım inşallah. Bir ilaçlama yapacağım değerli arkadaşlarım. Evet. Belfast arımızda gördük arkadaşlarım. Ben bakmaya devam edeyim. Karışımlarımızı arkadaşlar bu şekilde yaptım. Bunları inşallah aramıza vermeye devam edeceğiz. Evet, videolarımızı beğenmeyi arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.